Selamun aleyküm arkadaşlar. Adeta Brezilya dizilerine dönen Galatasaray'daki seçim macerası nihayet noktalandı arkadaşlar. Nihayet noktalandı. Galatasaray Kulübü'nün otuz dokuzuncu başkanı daha önce, daha önce bu cümleyi tekrar kurmakta fayda var. Hani arkasına teneke bağlayarak gönderilen Dursun Özbek büyük bir e, destekle tekrar e, göreve geldi. Tabii büyük bir destekle göreve geldi derken arada sadece yüz otuz beşlik kadar bir oy farkı var. Bu oy farkıyla geldi ama tabii iki bin, e, iki bin iki yüz sekize iki bin yetmiş üç e, tüm oyları dikkate aldığımızda yaklaşık işte e, dört bin küsürlük bir oy var. E, dört bin iki yüz falan galiba böyle bir e, yere geliyor. Yani sonuç itibariyle oyların miktarı şunu bunu o kadar önemli değil. Yalnız e, tabii kırk dokuza elli bir olması oranların şöyle bir önem taşıyor. Güçlü de bir muhalefet var. Evet, Dursun Özbek tekrar başkanlık koltuğuna geldi, oturdu ama arkasında da güçlü bir muhalefet olacağını görüyoruz. Dursun Özbek özellikle seçimden sonra hemen, daha doğrusu seçimi kazandıktan hemen sonra yaptığı açıklamayla sevgiden, barıştan, dostluktan, birlikten, beraberlikten dem vurdu ama e, Dursun Özbek'i bekleyen dağ gibi sorunların olduğunu biliyoruz. Taraftarların, herkesin kendine göre bir takım beklentileri var. Şimdi e, hemen kafadan söyleyelim. Galatasaray'da Dursun Özbek'in bu seçimi kazanmış olmasının ana faktörünün birkaç tane e, olduğunu söyleyebiliriz. Bunlardan biri Erden Timur arkadaşlar. Erden Timur'un özellikle Galatasaray basketbol takımının Anadolu Efes ile verdiği mücadelelerde ortaya koyduğu oyun, e, Erden Timur'un oluşturduğu ekip, kadro, verdiği e, maddi destek, bütün bunları üst üste koyduğunuz vakit Erden Timur'u bir adım öne çıkardı. Dahası Erden Timur'un özellikle Dursun Öz, e, Özbek'in seçimlerde e, proje olarak, proje olarak, vaat olarak öne çıkardığı bütün e, konuları e, Erden Timur e, seslendirdi. Hal böyle olunca Erden Timur bir fark yarattı. Genç olması, sempatik olması, e, fedakar olması, elini taşın altına yıllardır sokup e, sokmasına karşın hiç ortaya çıkmaması, bütün bunlar üst üste konduğu zaman Dursun Özbek'in yüz otuz beş oy farkla e, Eşref Hamamcıoğlu önünde seçimi kazanmış olmasının belki de en büyük nedeni diyebiliriz. Ve cümleyi şöyle kurabiliriz arkadaşlar. Dursun Özbek ERDEN TİMUR farkıyla seçimi, hani kıl payı, kıl payı denilebilir aslında ama hadi biz kıl payı demeyelim. Seçimi çok az bir farkla kazandı. Yani ERDEN TİMUR farkıyla. Şimdi bazıları şöyle diyecek. Efendim Fatih Terim Dursun Özbek'i destekledi. İmparatorun sayesinde Dursun Özbek seçim kazandı falan. Hiç kimse bu tür muhabbetlere kesinlikle girmesin. Girenler aptallık yaparlar arkadaşlar. Bir defa ben Dursun Özbek'in Fatih Terim'i geri getireceğine inanmıyorum. Bakın bunun e, seçimden önce güvencelerini bir takım üyelere, Adnan Polat başta olmak üzere bir takım saygın isimler verdiler. Asla Dursun Özbek'in böyle bir düşüncesi yok. Fatih Terim'i geri getirmeyecek. Herhangi bir şekilde kulüpte görevlendirmeyecek. Yani ne teknik direktör olacak ne de sportif teknik direktör olarak Fatih Terim'e görev verilmeyecek diye bizzat Adnan Polat pek çok üyeye bunu söyledi ve buna inanan üyeler de, Adnan Polat'a inanan üyeler de gittiler Dursun Özbek'e oy verdiler arkadaşlar. Şimdi bu gerçeği bilelim. Ee, tabii e, hemen seçimden sonra e, bir grup oluştu. Avane takımı orada bekliyor. Fatih Terim, Fatih Terim sloganları attılar falan. Onların bu sloganları atmaları gayet doğal. Ama Dursun Özbek eğer bundan sonra başkanlık yapmak istiyorsa, geçmiş dönemde çektiği sıkıntıları çekmemek istiyorsa ve de arkasına teneke bağlayıp gönderenlerin kim olduğunu, kendisini gönderenlerin kim olduğunu, onların başında kimlerin yer aldığını şöyle bir hatırlarsa tahmin ediyorum ki asla ve asla bir daha Fatih Terim'i bırakın kulüpte görevlendirmeyi, teknik direktör olarak ya da sportif direktör olarak kulübün önünden dahi geçirmez, Florya'ya sokmaz. Daha ileri gideyim arkadaşlar. Daha ileri gideyim. Bunun yeri ve zamanıdır. Bundan sonra artık Fatih Terim sohbetlerini atacağız bir kenara. İnşallah onu oralarda görmeyeceğiz. Çünkü Galatasaray'ın Galatasaray'ın arkadaşlar yeni, genç, çalışkan, dinamik bir teknik direktöre ihtiyacı var. Bazıları diyor ki Okan Buruk gelecek. Okan Buruk da, Buruk da Fatih Terim'in müritlerinden biri. Bir süre sonra da Fatih Terim'i Dursun Özbek yol yapacak, şunu yapacak, bunu yapacak, geri getirecek. Zaten birilerine Fatih Terim'i getirme sözü verdi deniliyor. Ben şimdi o birilerine, o birilerinin kim olduğuna girmek istemiyorum. Ama Fatih Terim'in bugüne kadar yaptıklarından dolayı bırakın görev verilmeyi, tam tersi disiplin kuruluna verilerek üyelikten atılması lazım. Bunu da bu arada yeri gelmişken belirtelim delikanlılıkla. Ha bunu zarfçı tayfası belirtmez, o bu şunlar söylemezler. Şimdi E, Fatih Terim Efendi bir defa şunu bırakacak. Ben Burak Elmas'a ben kazandırttım. Burak Elmas'ı ben seçtirdim. Bilmem ne yaptım. Ben götürdüm. E bak istedim Dursun Özbek'i de ben seçtirdim falan gibi böyle bir takım böyle e, ahmakça yanlışlara, yanlış propagandaya girerse onun avane takımının böyle bir düşünce etrafında kenetlenip e, büyük bir fırtına koparacaklarını biliyorum. Bakın ben üzerine basa basa söylüyorum. Dursun Özbek seçimi kazanmıştır. yüz otuz beş oy farkı vardır. Bu farkı tamamen Erden Timur ve Erden Timur'un oluşturduğu o büyük enerji, coşku, heyecan e, getirmiştir arkadaşlar. Yani Dursun Özbek seçimi öyle şununla bununla bir takım lagaluga tiplerle değil, Erden Timur'un Timur'un oluşturduğu o müthiş coşkuyla, müthiş heyecanla, müthiş güvenle kazanmıştır. Bu gerçeği bir defa bilelim. Bunu da herkesin biliyor olması lazım arkadaşlar. Hiç kimse öküz altında buzağı aramasın. Bu başlı başına bir gerçektir. Galatasaraylılar e, şimdi birileri çıkacaklar. Vay efendim işte öyleydi, böyleydi, estekti, köstekti. İşte hocamız gelecek, efsane olacak. Hiç bundan efsane mefsane beklemeyin arkadaşlar. Efsane olmuştur kestane. Galatasaray'da son yıllarda e, yapılan yanlışların, oluşturulan borç rakamlarının kabarılmasının tek nedeni Fatih Terim'dir. Fatih Terim berbat bir kadro kurmuştur. Fatih Terim Galatasaray'ı enkaz haline getirmiştir. Fatih Terim seçimlerde orada burada bir sürü ego ve hırsının aklının hırsının e, aklından önde gitmesi nedeniyle ortalığı toz dumana çevirdi. üç dört aydan beri, özellikle son üç dört aydan beri, hani öncesinde Galatasaray'a maddi olarak verdiği zararlardan takımı enkaz haline getirmesinden öteye abi son üç dört aydan beri de Galatasaray'da ne huzur bıraktı, ne düzen bıraktı, ne sevgi bıraktı, ne birliktelik bıraktı. Her şeyi yerle bir etti. Bizzat bunu kendi yapmamış bile olsa onun avane takımı maalesef bunları yaptı. Galatasaray takımı içerisinde bile şu anda e, Fatih Terim'den etkilenip takımına ihanet edecek kadar yanlış yollara sapan futbolcular oldu. Bunu Torrent çok net bir şekilde söylediği için tekrar etmekte bir yanlış yok. Kaleci Muslera, Arda Turan ve onların oluşturduğu ve Marcao, Marcao gibi bir takım oyuncular ve onların etkilediği genç oyuncular Galatasaray'a maalesef büyük zararlar verdiler. Büyük zararlar verdiler. Ben hep söyledim, Galatasaray'a ihanet edenler, Galatasaray'a olmayacak yerde böylesine zarar verenler mutlaka ve mutlaka bunun bedelini ödemeli. Galatasaray kendisine ihanet edenleri affetmez. Eğer bugün Dursun Özbek tekrar böyle iki bin işte iki bin iki yüz sekiz oyla, hani affedersiniz ama kıçına teneke bağlanarak, bağlanarak gönderilen Dursun Özbek tekrar seçimi kazanıp geri geliyorsa Millet buna güven duyuyorsa o zaman bunu çok iyi değerlendirecek. Bu Fatih Terim falan asla ve asla değil. Böyle dolmuşa kimse gelmesin. Bu Fatih Terim farkı değildir. Bu tamamen arkadaşlar Erden Timur, Cemal Özgörkey ve de onların oluşturduğu güven ortamının getirdiği bir zaferdir diyelim ya da bir başarıdır. Bunu Dursun Özbek'in çok iyi değerlendirmesi lazım. Eğer bir takım kişilere, bir takım yerlere sözler verdiyse tekrar bu akşam onları değerlendirsin, kafasından, aklından bir daha geçirsin ve geriye dönüş yapmasın. Bakın bana e, camianın çok içerisinde etkili olan hakikaten e, şu e, yüz otuz beşlik farkı bana şöyle ifade eden bir abimizden, ismini vermeyeceğim, bir abimizden söz edeceğim. Dedi ki Ersancığım elli ile yüz elli e, arasında bir farkla seçimi Dursun Özbek kazanır. Peki şey e, Eşref, evet zorlayacak, başa baş gidecek ama son bölümde işte e, son sandıklara doğru, yani son sekiz dokuz sandıkta veya altı yedi sandıkta bu fark oluşmaya başlayacak dedi. Nitekim işte son üç dört sandıkta bu fark oluştu ve Dursun Özbek seçimi kazandı. Peki dedim, Fatih Terim geri gelecek diyorlar. Asla ve asla gelemez. Fatih Terim bir şekilde Dursun Özbek yanılır da hata yapar da ben başkanım, benim dediğim dedik ben yaparım derse Galatasaray dağılır, perişan olur. Bir ay içerisinde ne Dursun Özbek kalır ne Galatasaray kalır. Galatasaray'da büyük bir ihtilal olur dedi. Büyük bir ihtilal olur. Fatih Terim asla ve asla geri gelemez dedi. Arkadaşlar ben bunu söylüyorum buradan. Aldığım bilgileri peki. Ha kişisel olarak peki benim Ersan Çelik olarak düşüncem nedir? Ben de aynı görüşteyim. Artık Fatih Terim'le bir daha yola çıkılmamalı. Galatasaray'a verebileceği kadar büyük zararı verdi. Yaptığı yanlışları yaptı. Eh, malını, mülkünü, küpünü, tasını, tarağını doldurdu. Alsın gitsin abi. Şimdi çekilsin, Galatasaray'ı artık rahat bıraksın. Madem ki Burak Elmas'ı kendi getirdi. Burak Elmas'ı aldı götürdü. Burak Elmas'la Mesut Mutlu gitsinler bir yerlerde yaşasınlar. Ama Galatasaray'ı rahat bıraksın. Bundan sonra onu ayartayım, bunu ayartayım. Yok onunla foto çektir, bununla bir yap. Avane takımı sürekli el altından, bel üstünden, oradan, buradan gelen hocaya taciz, gidene linç, ona bilmem ne. Artık bunlar bitmeli. Camiye bakın. Bugüne kadar torrente yapılanlar, Galatasaraylı futbolcular kullanılarak oluşturulan ihanet çemberi vesaire vesaire. Bunlar abi bitmeli artık. Bakın çok net söylüyorum, bitmeli. Herkes değerlendirmesini başka türlü yapacak. Zarfçılar grubu vardı, avane grubu vardı, troller vardı, onlar vardı, bunlar vardı. Biz şunu biliyorduk. Dursun Özbek Tekrar söylüyorum. Erden Timur vasıtasıyla oluşturulan güven ortamı, heyecan ve coşku ortamının sayesinde bu seçimi kazandı Dursun Özbek. Ama bundan sonra yapacağı yanlış. Şimdi Erden Timur'u da birileri etkilemeye çalışacak. Diliyorum, umuyorum ki Erden Timur da bunların dolmuşuna gelmemeli. Şimdi ekranda Cemal Özgörkey'i görüyorum. Cemal Özgörkey gibi tecrübeli isimler de bu yanlışa asla ve asla düşmezler. Bir daha, bir daha söz konusu kişinin Galatasaray'a gelmesine artık müsaade edilmemeli. Galatasaray genç, dinamik, çalışkan, mümkünse yabancı, mümkünse de Alman disiplininden, ekolünden gelen bir hocayla çalışmalı. Güçlü bir Galatasaray. Dursun Özbek'in de söylediği gibi yüzüncü yılda Galatasaray'a şampiyonluk getirebilecek, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Galatasaray'a şampiyonluk getirebilecek bir kadroyu oluşturması lazım. Eğer Dursun Özbek, yine e, aldığım bilgiler doğrultusunda bunu bir kere daha tekrar edeceğim. Dursun Özbek yanılır, hataya düşer. Fatih Terim'le tekrar Galatasaray'ı bir araya getirirse bunun bedeli çok ağır olur arkadaşlar. Bunun bedeli çok ağır olur. Biraz önce anlatmaya çalıştığım abimizin dediği gibi Galatasaray'da ihtilal olur. Bu ihtilal çoğunu yer. Bakın çoğunu yer. Galatasaray'ın birkaç yılı gider. Galatasaray perişan olur. Ne Dursun kalır ne Mursun kalır. Dursun Özbek arkasına teneke bağlanarak gönderilmişti. Şimdi geri döndü. Prestijini kurtardı. Tekrar o Ali Sami Yen, rahmetli Ali Sami Yen Bey'in koltuğuna oturma hakkını kazandı. Bunun kıymetini bilsin. Madem ben geçmişten yaptığım hatalardan ders aldım diyor. O zaman daha önce getirdiği Fatih Terim'in kendisinin arkasına teneke bağlanarak gönderilmesindeki payını bir kere daha düşünsün. Kimlerle kol kola yürüdüğünü, kimlerle ne tür abidik gubidik olaylara girildiğine baksın. Arkadaşlar medya içerisinde bir takım dalga dümencilere bakmayın. Onlar şimdi hemen saf değiştirirler. Dün böyle derler, yarın başka türlü derler. Onlar da yağlama, yıkama, üçkağıtçılık hep vardır. Onlar aldıkları zarfa bakarlar. Onlar Galatasaray üzerinden kazandıkları milyonlara bakarlar, cukkalara bakarlar. Onlar için Galatasaray başarılıymış, başarısızmış hiç ama hiç umurlarında değil abi. Hiç umurlarında değil. Galatasaray'ın artık yeniden yapılanmaya, güçlenmeye, birlik beraberlik içerisinde, tamam kabul ediyorum, Dursun Özbek'in de dediği gibi bir sevgi ortamına kavuşması lazım. Bunlar olur arkadaşlar. Bunlar öyle ya da böyle olur. Ama öncelikle güçlü bir futbol takımının olması lazım. Basketbol takımının da güçlü, daha da güçlenmesi lazım. Bütün bunlar olursa, saha sonuçları doğru ve düzgün gelirse o zaman Galatasaray yürür. Evet, katılım yüksek oldu. İşte dört bin dört yüz elli iki mi dört bin dört yüz elli dokuz üye oy kullanmış. E Galatasaray'ın on iki Haziran Pazar günü itibariyle de pilav günüymüş. Dolayısıyla yurt dışından, uzak yerlerden de pilav nedeniyle gelenler var. Bu pilav pandemi nedeniyle iki yıldır yapılamadığı için gelenler birle, birleşmiş, hepsi üst üste gelmiş arkadaşlar. Böyle güzel, coşkulu bir katılımla doğru, düzgün, saygın bir ortamda seçim kazanıldı. Eşref, Omuzcu Eşref ya da işte <laughs> en son haliyle kaşınma Eşref kaşındı, omuz attı, onu yaptı, bunu yaptı, yine kaybetti. Hele, herhalde bir daha artık piyasalara çıkmaz. Ondan da Galatasaray Başkanı hani Galatasaray'ı yönetemez demiştik ama neyse, kaybedene bir lafımız yok. Yine de camia kendisine teşekkür etsin, uğurlasın diyelim. Dursun Özbek aradaki yüz otuz beşlik farkı dikkate alsın, mesajı iyi alsın, üyelerin kendisine verdiği mesajı iyi algılasın, iyi okusun. Bundan sonra yanlışa düşmesin, dolmuşa gelmesin. Artık o hani bir yerlerde sucuk ekmek yiyordu, bir şeyler yapıyordu. Artık Dursun Özbek sucuk ekmek yiyen, taraftarın önünde sucuk ekmek yiyen bir başkan olmaktan çıksın. Galatasaray Kulübü Başkanı olduğunu hatırlasın, doğru kararlar versin. Onun bunun yalanına dolanına ben size seçim kazandırdım, şunu yaptım, bunu yaptım diye hırsı ve egosu aklından önde gidenlerin ayak oyunlarına, tuzaklarına gelmesin, düşmesin. Benim söyleyeceğim bu. Kendisini kutluyoruz. Kaybettiği prestijini tekrar geri aldı. Bundan sonra Erden Timur, Cemal Özgörkey gibi değerli Galatasaraylıların projeleriyle Galatasaray vaat edilen bir takım e, projeler vardı hayata geçmesi gereken. Onların hayata geçmesi, borçlardan kurtulması, güçlü bir Galatasaray'ın kurulması için artık birlik beraberlik içerisinde yürüsün diyelim. Kazananı kutluyoruz. Kaybedene artık teşekkür edilerek uğurlansın diyoruz. Galatasaray taraftarı bundan sonra daha doğrunun Galatasaray için daha olması gerekenin yanında büyük bir sağduyuyla, büyük bir coşkuyla yer almalıdır diye düşünüyorum. Gelecek olan teknik direktörün mutlaka ve mutlaka doğru seçilmesi lazım. O ismin doğru olması lazım. Ama kim olur onu bilemiyorum. Ama bir kişinin bir kişinin olmaması gerektiğini bir kere daha üzerine basa basa söylüyorum. Bu zafer, Dursun Özbek'in eğer ortada bir zaferi varsa bu zafer yüz otuz beş oy farkla kazanılan bu seçim tamamen Erden Timur farkıyla oluşmuştur arkadaşlar. Lütfen bu gerçeği unutmayalım. Bunun en güzel örneği basketbolde yaşanmıştır. Basketbolde Anadolu Efes'e söktürülen kökler, oluşturulan kablo, kadro, yönetim biçimi şu bu seçime yansımıştır. Dursun Özbek'in kazanmasını sağlamıştır. Birilerinin asla ve asla dolmuşuna gelmeyin.
Asla ve asla o kişilerin ve kişinin sayesinde Dursun Özbek seçim kazanmamıştır. Galatasaraylı doğru bir tercih yaptı. Bunun anlamını, manasını, önemini Sayın Dursun Özbek Başkan lütfen iyi algılasın diyelim. Tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz arkadaşlar. Yeni sohbetlerde inşallah beraber olacağız. Hoşça kalın kardeşlerim.